Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Bol kazançlı, mutlu günler diliyorum. B T C yeni A T H'lar yapa yapa ilerliyor. Dominans altmışın üzerine çıktı. Piyasaya likit giriyor. Fakat bu likitin önemli bir çoğunluğu Bitcoin, birkaç major coin ve meme coin'leri giriyor. Kripto piyasasındaki bütün hacmi bunlar sömürüyorlar. Ciddi bir meme coin hype'ı var şu anda. Garip ama böyle. Bizim amacımız kelli felli projeleri alıp aşık olmak değil arkadaşlar. Kazanmak, paramızı en iyi şekilde yönetmek. O zaman biz de burada yerimizi almalıyız. Bugün sizlerle fiyatı hala uygun, henüz hak ettiği değeri bulamamış dört meme coin'i inceleyeceğiz. Bu coinler yükseliş potansiyeline sahip olmalarına rağmen piyasada bana göre henüz yeterince fiyatlanmamış durumdalar. Belki bunlar geleceğin en çok konuşulan, en çok kazandıran coinlerinden biri ya da birkaçı olacak. Hem riskleri hem de vaat ettikleri kazançlarıyla bu potansiyel devlere bir göz atalım ve yatırım dünyasında neler olacak bunları görelim. Bununla beraber unutmayın, meme coinler yüksek potansiyelle birlikte yüksek risk de barındırıyorlar. Portföyünüzü sadece bir kısmını meme coinlere ayırmanızı öneriyorum. yüzde on, en fazla yüzde on beş, portföyün yüzde on beşi meme coinlere ayrılmalıdır. Daha fazlasının büyük risk olduğunu düşünüyorum. Kripto alemi hype'la yürüyor. Para nereye isterse oraya gidiyor. Biz de onu takip edeceğiz. Meme hype'ı varken gözden ırak kalmış bu potansiyelleri keşfetmekte fayda var. Piyasada binlerce meme coin var. Kripto kendi başına riskli. Meme'ler daha da riskli. Riskin içinde daha büyük risk var. Bu sebeple projeleri seçme konusunda titiz davranmak gerekiyor. Hiç değilse büyük borsalarda listeli olanları seçmekte fayda var diye düşünüyorum. Riskten kaçınmak için anlatacağım coinlerin tamamını Binance borsasında listelenmiş olan coinlerden seçtim. Ne yapacağız? İlk başta projenin CoinGecko verilerine bakacağız. Projeye bakacağız. Akabinde grafiğini inceleyeceğiz. Potansiyel hedeflerine bakacağız. Şimdi birinci projemizle başlayalım. Birinci projemiz Bome. Bome yüz otuzuncu sıradaki bir proje, yedi yüz yirmi beş milyon dolar piyasa değeri var. yüz otuzuncu sırada demiştik. Tüm zamanların grafiğine baktığımızda boğasını henüz yaşamamış bir proje. Meme coinlerin altmış milyar dolara kadar uçup gittiğini düşününce bunun düşük bir miktar olduğunu ve yükselme potansiyelinin olduğunu görebilirsiniz. Maksimum arzı ile dolaşımdaki arz aynı, yani enflasyonist bir baskının olmadığını görebiliriz. Birçok borsada listeleniyor. M E X C, Gate, Bitget, O K X gibi, Bybit gibi önemli borsalarda listeli olan bir coin. Yani borsa riski yok denecek kadar az diyebiliriz. Şimdi Bu projenin ne yapmaya çalıştığına bakalım. Öncelikle Solana ağında bir proje olduğunu söyleyebilirim. Web üç kültürünü yeniden tanımlamaya hazırlanan deneysel bir proje olarak kendilerini tanımlıyorlar. Aslında projenin amacı mimlerin bir arşivini oluşturmak, bir çeşit mim kütüphanesi inşa etmek. Projenin özet olarak yapmak istediği şey bu. Meme coinlerde işin doğrusu çok fazla projeye takılmamak lazım. Çünkü daha çok gülme, eğlence amacıyla yapılmış projeler. Bunlar çok fazla projeye takılmaya gerek yok. Şimdi grafiğimize bakalım. Lower high'lar yaparak inmiş aşağıya doğru. Daha sonra bu görmüş olduğunuz siyah çizgiyle birlikte düşüş trendini kırmış. Burada aynı zamanda bir boğa bayrak hareketi yapmış. Yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Şu anda fiyatı sıfır nokta on. Potansiyel hedeflerimiz siyah çizgilerle belirtilmiş. Bunları okumuyorum, zamanımızı boşa harcamayalım diye. Nihai hedefimiz ise burada sıfır nokta sıfır dört. Grafiğin bize müsaade ettiği bu. Grafik geliştikçe hedeflerimizi de yenileyebiliriz. İkinci projemize hemen geçelim. İkinci projemiz Baby Doge, bol sıfırlı bir proje. dokuz tane sıfır var. Bu tür projelerde bol sıfırlı fiyatlar kullanılır. Arz yüksek tutularak bunun psikolojik etkisini kullanmaya çalışırlar. Baby Doge yüz doksan dokuzuncu sırada önemli bir potansiyel olduğunu gösteren bir veri olarak görülebilir. Bu da boğasını yaşamamış. Tüm zamanlara baktığımızda toplam ve maksimum arzının dört yüz yirmi bol sıfırlı bir rakam olduğunu görüyorsunuz. Dolaşımdaki arz toplam arzın tamamı değil. Enflasyonist baskı oluşturabilir mi? Boğa döneminde bunun enflasyonist bir baskı oluşturabileceğini düşünmüyorum. Buradan sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Akabinde aşağı geldiğimizde CoinGecko verilerine göre birçok borsada listeli olduğunu görebilirsiniz. Bakalım ne yapmaya çalışıyorlar. Baby Doge başlangıçta köpekleri kurtarmaya ve hayvan evlat edinme konusunda farkındalık yaratmaya yardımcı olmak amacıyla bir şak-, şaka meme parası olarak yaratıldı. Baby Doge'nin başarısından sonra topluluğumuz bir ze-, yapay zeka görseli ve meme oluşturucu, takas ve toplayıcı, satranç oyunu, N F T koleksiyonları ve birçok şey yapıyorlar burada. Yine baktığımız zaman Binance Smart Chain üzerinden inşa edildiği için hızlı ve ucuz transferler gerçekleştiren bir proje olarak öne çıkıyor. Şimdi Baby Doge'nin grafiğine bakalım. Baby Doge'nin grafiğine baktığımızda haftalıkta bunu daha rahat görebiliriz. Grafiğine baktığımızda yine bir düşüş trendi var. Bu trendin kırılmadığını görebiliriz. Fakat buradan ciddi bir hareket var. Aşağı doğru, desteğe doğru gelmiş. Destekten sektiğini görüyoruz. Buradan yukarı çıktığında hedeflerimiz bu şekilde sıralanmış. Nihai hedefimiz grafiğe göre burası arkadaşlar. Bol sıfırlar var. Bunu okumaya gerek yok. Siz zaten görüyorsunuz. Grafik oluştukça, fiyatlar oluştukça gelecekteki fiyatlamalarına da bakacağız. Tabii ki grafikte sınırlı kalmamak gerekir. Ben burada yüksek bir potansiyel görüyorum. Baby Doge'nin proje sahipleri ve kitlesi sağlam, ileriye dönük iyi bir dönüşüm sergileyebilir, iyi fiyatlamalar yapabilir. Şimdi üçüncü projemize geçelim. Üçüncü projemiz Dogs kıymetli dostlar. Dogs da piyasanın iki yüz otuz dördüncü sırasında üç yüz otuz iki milyon dolar hacmi var. Bu kripto piyasası için çok yüksek bir market değeri değil. Bu da boğasını yaşamamış. Maksimum arzı burada. Toplam arzı burada. Dolaşımdaki arz burada. Bu da enflasyonist bir baskı yaratabilecek bir miktar değil bana göre. Sosyal medya hesaplarını görüyorsunuz. Bu da birçok borsada listeli olan bir coin. Binance'te de var arkadaşlar. Bunların tamamı Binance'te var. Rus sosyal medya platformu V K'nın gayri resmi maskotu Spotty'den esinlenilmiştir. V K'nın kurucusu ve Telegram'ın kurucusu, kurucu ortağı Pavel Spotty aslında bir yetimhaneye yardım müzayedesi için çizmişti. Spotty kısa sürede V K topluluğu tarafından benimsendi ve sonunda en popüler meme tokenlar arasında yer alan Dogs projesine de ilham verdi. Dogs bir meme token olmanın ötesinde Telegram para kazanma yolları arasında da yer alır. Telegram'da da aktif olduklarını görüyoruz. Projenin grafiğine bakalım, nasıl bir gelecek Dogs'u bekliyor. Şimdi Dogs'un grafiğine bakıyoruz kıymetli dostlar. Dogs'un grafiğine baktığımızda yine bir düşen trend var. Yine yüksek hacimli bir kırılım var. Bir retest var. Retestten sonra yukarıya gitmesini bekliyoruz. Hedeflerimiz siyah çizgilerle çizilmiş durumda. Nihai hedefim grafiksel olarak baktığımda yüzde dört yüz gibi bir yere denk geliyor. Fakat grafik yapısı oluştukça daha iyi hedefler verebiliriz. Potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm bir proje olduğu için buraya aldım meme tokenlar içerisinde. Şimdi dördüncü projemiz ve son projemiz Meme Coin. Bu da yüksek potansiyelli olan bir coin bana göre. yüz seksen dokuzuncu sırada, fiyatı sıfır nokta sıfır on dört, dört yüz elli milyon dolar hacmi var. Toplam arzı ve maksimum arzı burada. Dolaşımdaki arzı toplam arzının önemli bir kısmını oluşturuyor. Enflasyonist bir baskı oluşturacağını düşünmüyorum. Özellikle boğa sezonunda. Bu da birçok borsada listeli olan bir coin, Binance, O K X dahil. Burada da projenin sosyal medya hesaplarını görüyorsunuz. Uzun vade grafiğine baktığımızda bunun da ciddi bir boğa yaşamadığını görebilirsiniz. Son olarak bunun da grafiğine bakalım ve böylece bitirmiş olalım. Grafiğe baktığımızda düşüş aşaması, birçok grafikte bunu görüyoruz zaten. Düşüşten sonra bir akümülasyon süreci, akümülasyon sürecinin buradan sarı bölgeden kurtulmasıyla birlikte fiyatın akümülasyon sürecinin bittiğini söyleyebiliriz. Daha sonra ilk hedefimiz İkinci hedefimiz buraya geleceğiz. Akabinde hedeflerimizin sonuncusu grafik bazlı olarak baktığımızda sıfır nokta sıfır doksan dokuz olarak görünüyor. Grafikte böyle, fakat gelecekte grafik yapısı oluştukça daha farklı hedefler verilebilir. Bunlara daha çok potansiyel bazlı bakıyorum arkadaşlar. Bu dört meme coin'in yüksek potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.